Merhaba arkadaşlar. Yeni bir gün, yeni bir yayın, yeni bir oyun daha karşınızdayım. Nasıl oynanır? Kingdom and Kingdoms and Castles. Ee, Krallıklar ve Kaleler. Oyunumuzun ismi. Oyunumuz aslında piksellerden oluşan basit bir oyun. Ee, bugün nasıl bir oyun olduğunu ve nasıl başlangıçlarını anlatacağım. Yeni bir krallık yaratalım. Ee, zorluk seviyesi tehdit yok. Kolay, zor ve bayağı zor. Şimdi tehdit yok. Çok rahat gidiyor. Yani sekiz yaşındaysanız e, yapacak böyle hiç gaza gelemiyorsanız, hiç zorluğa gelemiyorsanız alacağınız seçim bu. Kolay, kolay adı üstünde. Zor. Survival oyunu iyice denemeden, iyice emin olmadan kendinizden yapmayın. Kolay da açmış olalım. Burada kendimize e, flama düzenliyoruz. Fark etmez ne seçtiniz. Krallığımızın ismi deneme olsun. Evet, şimdi harita seçiyoruz. Haritanın büyüklüğü kendim olsun, fark etmez. Haritanın tipi işte top, e, kıta mı, ada mı vesaire. Nehirler, nehirler önemli balık tutma açısından. Ee, ve kendimize düşman seçebiliyoruz. Yani düşmandan ziyade illa düşman olması gerekmiyor. Ticaret de yapabiliyorsunuz. Bir tane de düşman alalım. Onun zorluk seviyesi medium. Başlayalım. Şimdi amacımız taşların, yani demir falan da olsun, bir adaya kapaklanacağız. Taş olsun, odun olsun ve mümkünse demir de olsun. Başlangıç için. Burası çok küçük. Burası şimdilik iyidir. Önce kendimize bir kale kuruyoruz. Yeşil alanlar, ee, bereketli topraklar, yeşillere kurmamaya çalışın kaleleri veya tarım harici binaları, öyle söyleyeyim. Şuraya oturtalım. Tamamdır. Şimdi e, kalemizi kurduk. Yapmamız gereken şeyler, öncelikle ev yapacağız kendimize. Yani ev dediğimiz köy yapacağız. Çünkü herkes ev arıyor şu an.
Önce diyor ki bize yol yap kardeşim. Yol yaptı diyor. Yolu yapmaya başlıyorlar. Sonra kendimize ev yapacağız ama odunumuz yok. Odun keseceğiz. Odun kesme alanı yapıyoruz. Şuradaki odunları kesin diyoruz. Burada başlıklar var. Kale olayları, yaşam alanları olayları, hazine para vergilendirme olayları, yiyecek olayları, e, sanayi olayları ve e, deniz taşımacılığı olayları. Daha onlar kapalı. İleride açılacak. Bizim derdimiz bu vatandaşlara kalacak ev yapmak. Önce en dandik ev yapıyoruz. E, kulübe olarak söyleyeceğimiz. beş tane köylü kalabiliyor. Vergi çok az getiriyor. E, adamlar yiyecek ve odun kömürü istiyor. Odun kömürü ısınmak için tabii ki. Yangın risk, yangın riskimiz çok yüksek. Etrafa e, kuyu koyacağız. Ki yangın çıktığında söndürebilsinler. Şu kamerayı kapayım da daha rahat görün. Şu an beş kişimiz var. Ne iş e, önceliği olarak seçebiliyoruz. Mesela altı kişilik inşaatçı ekibimiz, inşaatçı kadromuz var ama beş adamımız var şu an. Odun yirmi sekiz kişilik odun e, işçi isteğimiz var. Bir tane kale işleri ama onlara şu an işçi yok. E, bu mutluluğumuz, genel mutluluğumuz, bu halkın sağlığı, bu da kalenin sağlığı. Orada kış geldi. Şu an elimizde otuz birim yiyecek var. Hiç odunumuz yok, hiç taşımız yok, hiç e, demirimiz yok, aletimiz, edevatımız yok, kömürümüz yok, hiçbir şeyimiz yok. Sadece otuz yiyeceğimiz var. Şu an ikinci evi de yaptılar. beş kişimiz var, on yatağımız var. Yani geldikçe yapacağız. E, geldikçe insanlar yerleşecek. Bu vergi seviyemiz şu an e, vergileri koyacak bir hazine odamız yok. Onun için e, şu an yükseltmenin hiçbir anlamı yok. Bu vatandaşlara ne gerekiyor? Yiyecek gerekiyor. Öncelikle tarım. Tarımı e, yeşil alanlara yapmamız gerekiyor.
Oraya şey yapacağım. E, dört karelik elma ağacı, elma ağacı bahçesi yapacağım. Onun için tarımı buraya koyalım. Şimdi şurada bir taş görüyoruz. Taş değilmiş gerçi. Ee, sağ altta yazdığına göre boş mağaraymış. Bunları şu an kaldıramıyoruz. Bunlar taş. Şurada demir var. dört kişi ziyaret etmiş ama ev bulamamışlar. Tabii biz bu evleri yapmadan önce daha fazla eve ihtiyacımız var diyor. Sol üstte e, bize şunu yap bunu yap şeklinde söylüyor. Şimdi yedi tane taşa ihtiyacımız var. Onun için taş keseceğiz. Şimdi buraya yapamıyoruz çünkü yol istiyor bizden. Yol geldikçe etrafa yapabilme e, menzilimiz de artıyor. Bizim şu an çok yedi kişi olduk bu arada. iki kişi gelmiş. üç kişi ziyaret etmiş. İkisi e, kalmaya karar vermiş. on üç odun var. Gidin odun kesin biraz. on beş odun oldu. Artık taş endüstrisini koyabiliriz. Şurayı yıkalım. Şuraya. Şimdi bir taş var diye, şimdi bu taş bitmiyor. Bu taş sınırsız. Bir tane taş var diye bir tane maden ocağı koymaya gerek yok. Ee, teknik olarak dört yüzü var taş taşın, taş ocağının, öyle söyleyeyim. Dört yüzüne de şey koyabiliriz. Maden ocağı koyabiliriz. Ama şu an üç yüzü açık. Şurada ne var? Ee, işe yaramayan bir taş var. Bunu kaldıramıyoruz şu an. Ne kadar ee, şey yapmak için, getiri sağlamak için üç kişi daha gelmiş. onda on. Bize diyor ki ev yap. Bir de yiyeceği sağlamak için. Şimdi şöyle bir sıkıntımız var. Ee, tarım yapılıyor. Tarımdan malzeme çıkıyor ama bu tarımdan çıkan malzemeler eve götürülüyorsa götürülüyor. Götürülmüyorsa depolanmıyor. Sıkıntı, depo yapmamız gerekiyor. Depo dediğimizde şu. Granary.
Kışın sonunda eğer depolanmamış, işte yani evlere götürülmemiş yiyecekler heba oluyor. Gidiyor. Kısaca binaları tanıtayım. Fazla uzun uzun anlatmayacağım. Ee, odundan kale bloğu. Şimdi odun olması şöyle. Bazen ejderha geliyor saldırıyor. Ne yapıyor ejderha? Ateş atıyor. Odun olunca cayır cayır yanıyor. Odundan kapı, taş kale bloğu, taş kapı, ee, kale merdivenleri. Şimdi kale bloğu koyuyorsunuz. Kule koyuyorsunuz. Kale bloğu dediği kule. Kale, kule kule koyuyorsunuz. O kuleye çıkmak için merdiven gerekiyor. Okçu kulesi, işte o kale e, kulesinin üstüne okçu kulesi koyarsınız. Yani bunu bir şey gibi düşünün. Savunma savunma binası gibi düşünün. Koyarsanız oradan gelen işte e, Vikingler, bu oyunda düşmanlar Vikingler ve ejderhalar. E, tabii öbür düşmanları saymazsak. Okçu kulesi koyarsak otomatik olarak ateş ediyor. E, koymazsak o kulenin tepesine okçu çıkarmamız gerekiyor. Balista kulesi, balista e, büyük bir mızrak atıyor. Hazine odası, vergi topladığımız zaman onları depolayacağımız yer. Hall of Diplomacy, diplomat yetiştiriyoruz. Başka liderlerle o başta açtık ya. Onlarla e, ticaret yapmak için. Savaş e, odası diye geçiyor. Savaş loncası gibi düşünün. Burada e, araştırma yapıyoruz. Büyük hall. Burası e, insanların yemek yediği yer. Moat, hendek. E, kalenin etrafına hendek çekiyorsunuz düşmanların saldırısı için. Kışla, okçu okulu ve mancınık okulu. Ev işleri, yol, taşlı yol, taşlı yol daha hızlı hareket ediyorlar. Baraka, kuyu, ev seviyeleri. Bu on iki kişi alıyor. E, vergi veriyorlar. Bu yirmi beş kişi alıyor. Daha çok vergi veriyorlar. Şehir meydanı de e, festival festival düzenlemek için, taverna mutlu olmaları için ve itfaiye ne olduğu belli. Şurası daha açık değil. Şu an oradaki binaları gösteremiyorum. Yiyecek olayları, ufak ambar, büyük ambar, e, yel değirmeni. Yel değirmenini şimdi dokuz kare düşünün. Yer, yel değirmeni orta kareye koyuyorsunuz. Çevresindeki bütün tarlalara, sadece tarlalara ama tarlalara daha çok getiri sağlıyor.
Baker ee, şey alıyor. Un yapıyor aslında. Yani çoğu oyunda yel değirmeni olur. Yel değirmeni una çevirir. Un ekmeğe çevrilir. Bu direkt e, buğdayı ekmeğe çeviriyor. Tabi şey gerekiyor. Buğday ve e, odun kömürü gerekiyor. Orchard e, elma, bu dört karelik bir şey. Daha küçük olmuyor. Elma bahçesi. Bunu da koymuş olalım. Şimdi e, yiyecekleri, yani farmdan çıkan yiyecekleri ambara koyuyoruz. E, tahıl ambarına koyuyoruz. Öyle diyeyim. Elmaları vesaire meyveleri de produce storage'a koyuyoruz ki e, aynı şey kaybolmasın, gitmesin. Balıkçı bu şimdi bu balıkları tutuyor. Bu da balıkları yiyecek olarak ayırıyor. Yani yiyecek olarak ayırmazsanız herifler bir balığı komple yiyor. Yiyecek olarak ayırırsanız herkese yetecek şekilde e, ayıklıyor, parçalıyor. Swineherd e, domuz yetiştiriyor. Butcher kasap kesiyor bunları. Ufak market. Market e, bir yere ev grubu yaptınız. Ta kaleden oraya yemek malzeme getir götür olmasın diye orası depo olarak işlev görüyor. Herkes markete geliyor, alıyor, gidiyor. Noria e, mesela temiz suyu kaynağımız yok burada. Nerede bakayım, buraya bir bakmam lazım. Burası tuzlu su. Bakayım aşağıya. Burası tatlı su. Bu tatlı suya buradan kemer çekiyoruz. Şehir merkezine su getirmek için. Başka bu e, kemer, bu pompa gibi düşünün. Bu da kemer, bu da rezervuar. Getirilen suyu depolamak için. Endüstri, taş ocağı, orman işleri. Şimdi orman işleri kestik kestik kestik. Ne oldu? Orman bitti. Bunu koyuyoruz. Hem yeni ağaç dikiyor hem yetişmiş olan ağaçları kesiyor. Depo, küçük depo, büyük depo. Ee, odun kömürü yapımı da ağaçları odun kömürüne çeviriyor. Demir madeni, demirci, e, taşçı, kesilen taşlardan işte tamir vesaire falan yapıyor. Rock removal, rock removal şu istenmeyen taşları çıkartmak için. Ama ne gerekiyor mesela? kırk beş para gerekiyor.
Bu da ee, taşıma şeyi. A, e, el arabası gibi düşünün. Bir yerden bir yere hızlıca eşya götürmek için. Deniz ürünleri, liman, kargo gemisi, transport gemisi. Şimdi başka adalar da var haliyle gördüğünüz gibi. Daha başka adalar da var. Bu ilk e, başladığımız yer gibi düşünün. Taşıma gemisi, ticaret gemisi, araştırma gemisi. Araştırma gemisiyle etrafı açıyoruz. Suyun üzerine bina yapmak için gereken pier. Tam Türkçesine emin değilim. Köprü, e, kale köprüsü. Hani hendek kuruyoruz. Üzerine kale köprüsü açılır kapanan yapıyoruz. Dem- taş köprü ve Seagate. Mesela Seagate çok güzel bir kavram. Şu iki adı, iki adı arasında Seagate koyuyoruz. Buradan gemi siz izin vermezseniz geçemiyor gibi varsayabilirsiniz. Ne olmuş? dört kişi gelmiş ama ev bulamamışlar. Daha çok eve ihtiyacımız var diyorlar. İş olaylarına bakıyoruz. Şu an ameleye ihtiyaç yok. sıfırda sıfır. Çiftçiler dörtte dört. E, elmacılar üçte üç. Taş işçileri dörtte bir. Onun için taş henüz gelmiyor. Çok yavaş geliyor. yüz otuz üç tane odun olmuş. Daha da toplamamışlar. Bundan sonra yapılması gereken sırasıyla small granary, işte e, tahılları toplamak için, produce storage, elmaları toplamak için. Tabii evleri mevleri saymıyorum. Oyun sizden işte taverna yap diyecek, şunu yap diyecek, bunu yap diyecek. Ee, Forester, Forester çok önemli. Ağaçlar bittiği zaman böyle bakarsınız ekrana. Sonra yavaş yavaş deniz işlerine açılırsınız. Şimdi mesela burada şey var, balık var. Ee, balıkçıyı genelde buraya kuruyorsunuz ama çok balıkçı kur- kurarsanız etrafına balık tükeniyor. Artık orada yapamıyorsunuz. Yani her balık noktasına bir, bir ya da en çok iki balıkçı koyarsınız. Şekil abi burada da balık var. Şimdi belli bir süre sonra ejderha saldıracak, vikingler saldıracak. Ejderha birkaç yere e, alev saldırısı yapıyor, gidiyor. Ejderha ilk başlarda çok önemli değil ama Vikingler çok sıkıntı. Çünkü Vikingler geliyor sizin e, adamlarınızı kaçırıyor. Adamları kaçırınca ne oluyor? Hem halkın morali bozuluyor. Aa, Vikingler bizi kaçıracak diye. E, şehre yerleşmek istemiyorlar. Yeni gelenler gelmiyor. Hem de işçileriniz düştüğü için bütün ağınız aksıyor. Onun için etrafa güvenlik kuleleri ve e, kışla vesaire yapmanız iyi olur.
Oyun yavaş yavaş gelişiyor. Yani şu an on kişimiz var. Ben kendi oyunumda iki yüz üç yüz kişi var. Bayağı bir ada da keşfettim. Bunları yavaş yavaş göreceksiniz. Fazla spoiler ol- olmasın diye söylemek istemiyorum. Mesela şu an elma topluyoruz. Ee, evler, işçiler evlerine elmayı götürürlerse götürüyorlar. Götürmeyenler, dışarıda kalan e- elmalar çöpe atılıyor. Onun için çok acilen Produce Storage kurmanız gerekiyor. Evet. Nasıl oynanır Kingdoms and Castles oyununu tarif etmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Lütfen e, hem yayına hem e, YouTube odasına, YouTube kanalına üye olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.